Şundan mı başlayalım bakalım? Hı. Öbür dünyada sorarlarsa dünyada en çok neyi sevdin diye Ferda'nın sarmaları diyeceğim.
Bulamadın mı başka sevecek bir şey? Bu mu yani, sarma mı?
Buldum buldum da buluşamadık ki Ferda. Ben sadece sevmişliğimle kaldım.
Ha, ben otel odasında buluştunuz diye düşünüyordum.
Ne?
Yavaş. Helal. Dur. İyi misin? Gel. İç şunu. İç. İyi misin?
İyi miyim?
Hmm. Beğendin mi sarmalarımı?
Beğenmek ne demek? Bayıldım.
Göstereyim istersen nasıl sardığımı.
Şimdi nimetle şaka olmaz ha.
Yok, ben sarmaları demiyorum. Seni nasıl sardığımı göstereyim diyorum. Sen de kendini nimetten sanma.
İyi gel bakayım şöyle. Gel gel. Seviyor musun beni?
Çok.
Doğruyu söyle.
Çok.
Çok özlemişim seni.
Ben de.
Bir daha ayrılmayacağız. Söz veriyorum sana. Hep birlikte olacağız. Sen, ben ve kızlar.
Nereye?
Susadım. İçecek bir şeyler alacağım. İster misin sen de?
Olur.
Ne istersin?
Getir işte bir şeyler. Senin elinden zehir olsa içerim. Ben de bir duş alayım bu arada. Tabii tekrar geri gelmeyeceksen
Havlular banyoda dolabın içinde alırsın.
diyorsun.
İlk başta halsizlik yapacak. Sonra iştahsızlık. Sonra halüsinasyonlar görmeye başlayacak. Tertemiz bir kalp krizi.
Yalvarırım yeter. Korkmuyorum senden, anladın mı? Çık git hayatımdan. Girdiğin ilk günden beri her şeyimi cehenneme çevirdin. Bütün hayatım... Yapacak bir şey yok Ferda. Herkesi öldürür sevdiğini.
Ferda benim giyecek hiçbir şeyim yok. Ya da ben mi bulamadım? Ya şu alışverişe çıkıyorsun. Bana da bir şeyler alsana.
Alırız. Ne oldu?
Seni böyle görmek, ne bileyim başka erkeklerin göremeyeceği şekilde görmek, benim olduğumu bilmek, benim kadınım olduğunu bilmek
Nasıl bir his?
çok güçlü. Dayanılmaz, karşı konulmaz.
Tamam. Karşı koymayalım o zaman. Doya doya yaşayalım.
Yaşayalım be.
Ömrümüzün sonuna kadar. Bize.
Aşka.
Aşk.
Aa. Aa.
Ne? Ne oldu?
Bir dakika, bir dakika.
Hani aşka içiyorduk?
İçeceğiz, içeceğiz. Aşka içeceğiz de. Nereye koyduk biz bunu?
Ne oldu? Bu ne? Bana mı?
Sana tabii. Cennetime ve cehennemime. Yüzüğün adını sormayacak mısın?
Ne? Adı?
Araf. Beni bıraktığın yer. Ya çok yakıştı.
Evet, bu çok güzel.
Senin de güzel. Ferda, bana bir söz ver. Bu yüzüğü parmağımdan, beni de gönlünden çıkarmayacaksın. Söz ver.
Çıkartma.
İşte şimdi içilir. Ve bize, ailemize ve mutlu ve uzun bir yaşama. Ferda, iyi misin? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Mutluluktan mı?
Mutluluktan.